Anneciğim, biz sana sürpriz hazırladık.
Ne sürprizi kızım?
Birazdan görürsün. Ama sürpriz olduğu için önce gözlerini kapatman lazım.
Kızım daha gitmedik ama.
Olmaz. Şimdi kapaman lazım gözlerini.
Yavrum arabadayız şimdi, nasıl olacak o?
Hadi anne, ne olur. Ben bununla bağlayacağım gözlerini. Sen de gidene kadar açmayacaksın, tamam mı?
Selim, Allah aşkına ne sürprizi bu?
Abla vallahi ben bilmem. Elif bilir. Ama şu güzel yavrucağızı üzme bence ya.